Kartal sahili, Kartal Adalar İskelesi. Sol taraf Pendik. İlerisi Tuzla. Tersaneler görünüyor. İstanbul'un en güzel sahillerden birisi Kartal sahili. Marmara Denizi, demirlemiş gemiler. Bunların çoğu kuru yük gemisi. Burada eskiden plaj olduğu için insanlar denize girebiliyormuş. Fakat bu sahil yolu yapıldıktan sonra bu gördüğünüz yol Pendik'ten Kadıköy'e kadar sahil boyunca devam ediyor. Bostancı'dan sonra Bağdat Caddesi'nden yola devam ediyor Kadıköy'e kadar. Ve bu alan kayalarla doldurulmuş. Böyle olduğu için de İstanbul'un denizle aslında bağı kopartılmış. Çünkü daha önceden sandalların yanaştığı, insanların her yerinden denize girebildiği bir sahil şeridiyken bugün sadece bir yürüyüş yapılabilen bir beton zeminli bir alan. İnsanlar sadece denizi seyredebiliyorlar. Denize ayağınızı sokmak, deniz suyunu avuçlamak, denize girmek mümkün değil. Marmara Denizi'nde denize girmek riskli. Ama buna rağmen Marmara Denizi'nde bulunan Büyükada'da, Büyükada'daki plajlarda insanlar yazın sıcaktan bunaldığında denize girebiliyorlar. Hava güzel olduğu için insanlar tabii yeşil alanlarda, ağaç gölgelerinde dinleniyorlar. Aileler, çocuklar. Güzel bir gün. Bugünün keyfini çıkartıyorlar.
Büyükada antenlerin olduğu kısım. İki tane yan yana adaymış gibi görünüyor. Çift adaymış gibi. Aslında o Büyükada. Sol tarafında küçük bir ada var. Orası Sedef Adası.
Gidelim dedim ona. Vallahi Allah'ım çok öldü. Çocuk nerede?
Kolay gelsin, geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Ha, iyi, tamam.
Çok kalabalık değil, sakin bir yol. Yazın sabah erken saatlerinde çok daha güzel sabah serinliğinde yürüyüş yapmak. Akşam bu alan tabii daha kalabalık oluyor. Özellikle de yaz, yaz akşamları. Ee, küçük böyle çay tezgahları var.
Kartal sahildeki Büyükada'ya doğru devam eden sahil şeridi yolu burnun bu noktasında döndü. Batıya doğru yol devam ediyor. Ada solumuzda kalmış oldu. Bu arada Büyükada, hemen onun ilerisinde Heybeliada. E, şu an e, Heybeliada'nın arkasında kaldığı için buradan pek görünmeyen Burgazada ve çok daha ileride adalardan biraz ayrı bir durumda e, Kınalıada. Aslında İstanbul'dan ilk gelişte e, İstanbul'dan gelenleri karşılayan bir ada Kınalıada. Büyükada daha geride kalıyor. İstanbul'dan gelen vapurlar Kınalıada'ya, Burgazada'ya, Heybeliada'ya ve Büyükada'ya uğrayarak yolcuları indirip oradan yolcular yolcularını alıyor. İstanbul'un neresinden? İşte Eminönü'nden kalkan, Karaköy'den kalkan ada vapurları aynı şekilde Kadıköy'e uğrayıp Kadıköy'den ada yolcularını alıyor ve adaya devam ediyor. Bostancı'dan da e, adaya seferler var, vapur seferleri. Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şehir hatlarının vapurları, e, hem özel tekneler. E, yakın dönemde Maltepe'den de ve Kartal'dan da direkt adaya e, tekne seferleri konulmaya başlandı. E, aynı şekilde Tuzla ve Pendik'ten de bu yeni dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Tuzla ve Pendik'i de adaya bağladı. Oradan da günün belli saatlerinde Tuzla'dan kalkıp Pendik'e uğrayan ve Pendik'ten Büyükada'ya, diğer adalara giden tekne seferleri var.
Atalar Beltur'a ulaştım. Burası güzel bir mekan, huzur dolu bir mekan. Sessiz, sakin. İnsanların bir başına da dostlarıyla da oturup kafa dinleyeceği bir yer. Güzel bir mekan. Yazın dondurma mevsimi de açılıyor. Beltur mini büfede dondurma da var.
Sandallar yazın güzel havada, durgun denizde e, isteyenler sandal kiralayıp kürek çekerek sandal sefası yapabiliyorlar. Kiralık sandallar sezonu açmış durumda. Kiralık sandallar var. Açıkta, teknede balık tutanlar. Ve yavaş yavaş Büyükada'yı da geçip Heybeliada'ya doğru yaklaşıyorum.
Çay, seyyar çay tezgahı olup da küçük tüpte semaverde çay yapanlar, su satanlar da var.
Merhaba abi, beni de çekiyorsun abi sen.
Merhaba, hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba abi. Sağ olasın.
Nasıl?
Çayımız var, çorbamız, her şeyimiz var abi.
Sağ olun, ben yürüyüş yapıyorum.
Tamam abi.
Kolay gelsin.
Tamam, sağ ol.
İşte güler yüzlü bir esnaf sağ olsun. Hayata güzellik katan gülücük.
Burada denize giriliyor. Burası Dragos. Kartal ilçesi ile Maltepe ilçesinin sınırı. Sağ tarafta bir tepe var. Adını oradan alıyor Dragos. Ve sol tarafımızda Büyükada daha belirgin. Bulunduğumuz yol tam adanın karşısı. Adadaki evler daha net seçilebiliyor. Amcamız geliyor.
Evet, sağ tarafta Dragos Tepesi var, ağaçlardan görünmüyor. Villaların, sayfiye evlerin olduğu bir yer. Büyükşehir Belediyesi'nin Dragos Sosyal Tesisleri. E, kapısı yol tarafında. Ben sahil tarafından geçeceğim. Burası açık alan kafeteryalar. Camlı bölmelerle kapalı. Kışın soğuk havada camlar kapatılıyor. Korunaklı. Kışın da deniz havasını yaşamak mümkün. Huzur dolu, sessiz, sakin, insanların ailece keyifli zaman geçirdikleri, aynı zamanda restoran ve yeme içme alanlarının olduğu kafeterya. Manzarası işte tam Büyükada'ya karşı. Burası bir burun. Ha, gelip kendi olanaklarıyla portatif masa sandalyelerde de oturup kendi yiyeceklerini yiyen insanlar da var tabi. Bu sol taraf kafet, kafeterya. Ee, orada insanlar sıraya girip işte çay kahve alıyorlar. Fiyatlar çok uygun. Sağ taraf ahşap olan kapalı alan restoran kısmı. Restoran için rezervasyon da kabul edilmiyor. Kapıda kuyrukta sırada beklemek gerekiyor. Adınızı yazdırıp beklemeniz gerekiyor. Sıra geldiğinde arayıp haber veriyorlar yeriniz.
Dragos'a yürüyüş yolumuz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta villa. Evet, gördüğünüz gibi Büyükada'ya geçtim arkadaşlar. Yavaş yavaş Heybeliada'ya yaklaşıyorum. Yürüyüşün iki etabı var. Biri Adalar, ikincisi Dragos. Bu yürüyüşün iki etabını da bitirdim. Bir martı kadar özgür. Burada hayvanlar için, kuşlar için, kediler için kaplara su koyuyorlar. Tabii hayırsever insanlar, hayvansever insanlar da var. Sabahları bisikletlerle gelip hayvanlara su veren, yiyecek veren hayırseverler var, hayvanseverler var.